Herkese merhaba. Kanalımıza hoş geldiniz. Ben Mecit Coşkun. Yeni bir Trabzonspor videosuyla karşınızdayım. Günlerdir bahsettiğimiz isimlerden bu akşam Fatih Tekke de bahsetti. Erzurum kampında konuşan Bordo Mavili teknik adam transferlerle ilgili çok net, temiz bilgileri paylaştı basın mensuplarıyla ve gündemdeki isimleri tek tek değerlendirdi. Fatih Tekke'nin açıklamalarıyla başlayalım. Fatih Tekke transferde biraz geç kaldıkları itirafında bulundu. Kendilerinden kaynaklanmadığını bu durumun zaman zaman futbolcuların beklentileriyle ilgili bazı gecikmişlikler olduğunu açıkladı. Ne dedi Fatih Tekke? Aslında bu itiraftan sonra Jeremie Boga ismine değindi. Nice forması giyen 28 yaşındaki fil dişi sahilli sol kanadı çok istediğini, ancak bu transferin zor gözüktüğünü bir kez daha açıkladı. Hatta kendisinin bir şeyi çok istemesi halinde onun hiçbir zaman yerine gelmediğinde dile getirdi Fatih Tekke. Fatih Tekke gündemdeki diğer isimlerle ilgili de önemli açıklamalarda bulundu. Hatta Uğurcan Çakır'ın arkasına bir yedek Türk kaleci aradıklarını, gündemlerinde birkaç tane ismin bulunduğunda belirtti. Yine en az iki orta saha oyuncusu, bir stoper, bir kenar oyuncusu mutlaka almaları gerektiğini, bunun için Başkan Ertuğrul Doğan'ın gece gündüz çalıştığını dile getirdi. Yine ayrıca takımda 32 futbolcu bulunduğunu ve bunlarla ilgili bazı isimleri göndermek durumunda kalacaklarını da açıkladı. Niguez ve Puertas ismi. Günlerdir Trabzonspor'un gündeminde olan iki İspanyol orta saha için Fatih Tekke, ikisi de gündemimizde. Başkandan aldığım bilgiye göre ikisinde de işler olumlu ilerliyor. Bugün yarın transferlerin bitmesini bekliyoruz. Ve hatta şunu belirteyim dedi. Transferlerin bir an önce gerçekleşmesini umuyorum, bekliyoruz. Biraz geciktik bu konuda açıklamasını da yaptı. Gelelim diğer türlü iki ismin son durumuna. Evet, Trabzonspor iki İspanyol orta saha futbolcusu için artık son sortilere geçmiş durumda. Bir tanesi Puertas, Cameron Puertas. Aslında 13 milyon euroluk piyasa değeriyle Trabzonspor'un yaptığı, yani kulübün şu ana kadarki rekor teklifiyle gündemde olan Puertas 10 numara, İspanyol 10 numara. Suudi Arabistan ekibi Al-Qadsiah takımında forma giyen 26 yaşındaki İspanyol orta saha.
<clears throat> Arap basını Trabzonspor'un Puertas'le hemen her konuda anlaşma sağladığını ve Al-Qadsiah'nın Ottovia transferinin gerçekleşmesini beklediğini artık dile getiriyor. Neydi transfer teklifi Trabzonspor'un? 3 milyon euro kiralama ve 6 milyon euro zorunlu satın alma maddesi sunmuştu teklif. Aslında bu transferin bu kadar uzamasının bir sebebi de Trabzonspor'un sadece kiralama değil, satın alma maddesinde sözleşmeye koymak istemesiydi. Araplar önce soğuk bakmışlardı. Fakat daha sonra bu transferin bu şartlarda gerçekleşme ihtimali belirli. Trabzonspor yoğun baskı kurdu ve bu şekilde teklifin kabul edilmek üzere olduğu dile getiriliyor. Burada tabii sıcak bir gelişme daha var. Futbolcuyla teknik direktör Fatih Tekke'nin bir telefon görüşmesi yaptığı da belirtiliyor. Puertas'le görüşen Fatih Tekke kendisine takımla ilgili bilgiler verdi. Nasıl bir futbol oynatmak istediğini, kendisinin takımda hangi role bürüneceğini detaylı bir şekilde anlattı Puertas'e. Bu görüşmeler sonrası ki kendisi de zaten Trabzonspor'la uzun zamandır bilgi topluyor. Gelmeye artık evet demiş durumda. Bugün yarın bitmesini bekliyoruz 1.78 boyundaki futbolcunun. Kulübüyle 2027 yılına kadar sözleşmesi var Puertas'in. Pahalı bir operasyon. Saudi Pro Lig'de geçtiğimiz sezon aslında buraya gitti. Belçika ekibinden transfer oldu ki 15,5 milyon euroluk rekor bir ne diyelim transfer ücretiyle gitmişti ve 2027 yılına kadar da sözleşmesi bulunuyor. Al-Qadsiah takımıyla bu futbolcunun 26 yaşında 1.78 boyunda 10 numara, gerektiğinde merkez orta saha, gerektiğinde de ön libero pozisyonlarında başarılı bir şekilde forma giymesiyle tanınıyor. En büyük özelliklerinden bir tanesi oyun görüşü ve saha içi disipliniyle dikkat çekiyor bu futbolcu. Trabzonspor için artık dediğimiz gibi geri sayım bu isimde de başlamış durumda. 10 milyon euroluk hatta 9 milyon euroluk bir teklif var ve bugün yarın bu transferin bitmesini bekliyoruz. Niguez, aslında Fatih Tekke'nin açıkladığı diğer isim Niguez'de de Gola TV yani İspanyol televizyonu bir haber paylaştı. Saul Niguez Arabistan'dan gelen iyi teklifleri Avrupa'da kalmak için reddetti ve Trabzonspor'a evet dedi diyor 30 yaşındaki merkez orta saha oyuncusu.
Tabii ki Trabzonspor'un sağ bek Wagner, Pina, forvetler Paulo Nacho ve Augusto'dan sonra orta sahaya iki önemli takviye yapacak olması taraftarın da beklentisi, Fatih Tekke'nin de beklentisi. Burada orta sahadaki yaklaşık 3 yıldır yaşanan orta sahadaki lidersizlik, bir oyunu yönlendirecek kalite eksikliği artık iki isimle mutlaka giderilecek gibi gözüküyor. Niguez gerçekten de son derece, yani ortamını bulduğunda hem Trabzonspor'a hem de Süper Lig'e renk katacak, kalite getirecek bir isimden bahsediyoruz. 2018-19, 19-20 dönemlerinde piyasa değeri tam 90 milyon euroydu. Yani gerçekten de o zamanlar alınması hayal dahi edilemeyen bir futbolcuydu. Fatih Tekke'nin de müjdelediği gibi bu transferde de artık sona çok yaklaşılmış durumda. 1.84 boyundaki futbolcunun Atletico Madrid'le sözleşmesinin feshedilmesi bekleniyor artık. Aslında Niguez'le Trabzonspor her konuda anlaşmış durumda. İddia şu: Trabzonspor Niguez'e 3 milyon euro yıllık ücret ve 3 yıllık sözleşme önerdi. Bu fiyatlarda anlaşma sağlandı mı? Belki 3,5 milyon eurolardır. Tam bilmiyoruz. Niguez'in 4 yıllık sözleşme imzaladığı, istediği dile getiriliyor. 19 kez İspanya milli takımı forması giyen, kazanılmamış kupa kazanmayan, kalmayan bu futbolcu defansif katkısıyla öne çıkan ve pas kalitesiyle dikkat çeken bir futbolcu. Diego Simeone zamanı Atletico Madrid'de 8 numarada ve sol iç pozisyonlarında da başarılı bir şekilde forma giyebilmesi, Atletico gibi bir dev kulüpte 427 maçta 48 gol 26 asist üretmesi, İspanya Kupası, İspanya Kral Kupası, İspanya Süper Kupası'nın yanı sıra FIFA Dünya Kulüpler Kupası, La Liga Şampiyonluğu, yine UEFA Süper Kupası ve Avrupa Ligi Kupası'nı kazanmış bir isimden bahsediyoruz. Chelsea'de de bir kupa kazandı tabii. Onu da belirtelim. 1.84 boyundaki futbolcu. Trabzonspor'un uzun zaman aradığı bir kalite, bir karakterden bahsediyoruz. Geçtiğimiz sezon evet Sevilla'da forma giydi. 26 maçta oynadı. Bir gol attı, 6 asist üretti. Evet, skor katkısı biraz düşük gibi gözükebilir. Ancak dediğimiz gibi Trabzonspor'da ortamını bulduğu an Niguez uzun yıllardır aranan, beklenen bir orta saha futbolcusu olabilir. Bir patlama yeniden yapabilir, bir meydan okumaya gerçekleştirebilir. Bu nedenle Nes transferinin son derece önemli olduğunu, hem Puertas'ın hem Niguez isminin Bordo Mavillere ciddi anlamda seviye atlatacağını, katkı sunacağını rahatlıkla söyleyebiliriz. Futbolcunun sakatlığıyla ilgili çeşitli haberler, dedikodular okuyoruz sosyal medyada. Taraftarın bir kısmı sakat olduğunu öne sürüyor. Evet, geçtiğimiz sezon bir kalça sakatlığı nedeniyle 57 gün sahalardan uzak kalmış bir isim. Ancak ondan önce herhangi bir ciddi sakatlığı bulunmayan bir isim.
Yani bundan 3-4 sene önce alması hayal dahi edilemeyen, hatta Real Madrid'le ismi anılan, o takıma gideceği söylenen ancak transferi gerçekleşmeyen kalitedeki bir isimden bahsediyoruz. İspanya milli takımının da banko isimlerinden birisiydi o dönem. Niguez ismi. Bu nedenle Niguez'in alınması çok önemli olacaktır. Trabzonspor'a bu iki transferin de hayırlı olmasını diliyorum. Burada tabii Trabzonspor yarın Nahçıvan takımıyla ikinci hazırlık maçını yapacak Erzurum'da. 20 Temmuz'da Zop Ahan İsfahan'la oynayacak. Yine 23 Temmuz'da Persepolis'le oynayacak ve 27 Temmuz'da da henüz rakibi belli olmayan, açıklanmayan daha doğrusu bir takımla karşı karşıya gelecek. Böylece hazırlık maçları da sona ermiş olacak. Videomuzu özetlersek, teknik direktör Fatih Tekke basının karşısına geçti. Açık ve net bir şekilde Niguez ve Puertas isminde sona yaklaştıklarını, bu iki transferin bugün yarın biteceğinin müjdesini verdi. Yine Nice forması giyen Jeremie Boga'yı çok istediğini ancak transferin zor gözüktüğünü dile getirdi. Transferlerin bir an önce gerçekleşmesini beklediklerini söyleyerek yönetime de bir mesaj çaktı tabi bu arada. Yine Uğurcan Çakır'ın arkasında bir yedek kaleci aradıklarını, bu bölge içinde böyle bir düşünceleri olduklarını dile getirdi. Bir stoper, en az iki orta saha, bir kenar futbolcusu mutlaka transfer etmek istediklerini, kaliteye ihtiyaç duyduklarını ve bu nedenle de çalışmaların, temasların yoğun şekilde devam ettiğini dile getirdi. Aslında baktığımızda bir teknik direktörün açık ve net bir şekilde bitmeyen transferleri dile getirmesine, açıklamasına pek alışkın değiliz. Ancak Fatih Tekke işin artık son noktaya geldiğini düşünerek isimler üzerinde tek tek açıklama yaptı. Puertas ve Niguez ismi dediğimiz gibi son derece önemli. Trabzonspor'un Voh transferinde de ısrarcı olduğunu söyleyebiliriz. Rennes takımında forma giyen 23 yaşındaki Kamerunlu futbolcu için henüz umutlar tükenmiş değil. Çünkü Voh Premier Lig'den beklediği ne diyelim teklifleri henüz alabilmiş değil. Ve belki videoyu açıklarken, dinlerken transfer açıklamasıyla da karşı karşıya kalabiliriz. Bu nedenle artık sona geldiğini söyleyebiliriz. Videomuzu sabırla sonuna kadar izleyen herkese yürekten teşekkür ediyorum. Lütfen kanalımıza abone olmayı, bizleri takip etmeyi ve görüşlerinizi, düşüncelerinizi videoların altına yazmayı ihmal etmeyin. Yeni Trabzonspor videolarıyla karşınızda olmaya çalışacağız. Herkese bir kez daha iyi akşamlar diliyorum.